Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı işler. Şahsınızı, ailenizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biraz sonra anlatacaklarım sizin mali durumunuzla ilişkilendirilemez. Anlatacaklarım asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir diyelim. Arkadaşlar, seçim sonuçlarında ben mevcut iktidarın devam edeceğini öngörmüştüm. Seçim ikinci tura kaldı ama seçim gündemindeki öngörümde herhangi bir değişim yok. Bir sonraki turda ben %54, %55 oyla mevcut iktidarın Cumhurbaşkanımızın görevine devam edeceğini öngörüyorum. Bunun ne gibi etkisi olur gibi soruları piyasalarda yanıtlayacağım. Arkadaşlar, seçimden önceki en sonki videomda geçen hafta dedim ki arkadaşlar operasyon var, dolardan uzak durun, altından uzak durun, girmeyin bu toplara, zarar eden siz olacaksınız. Yabancılar bankada pozisyonlarını kapattı 10-20 Mayıs arası. Şimdi ikinci operasyon bugün itibariyle bitti arkadaşlar. Dolar ekranlarda 19.55, 24 liraları gördü serbest piyasada. Şu an 20.40 lira seviyesinde, 20.40 kuruş. Serbest piyasayla ekranlar 85 kuruşa indi yeniden fark. Dün Cuma günü 4 liraydı makas. Dolar 24'ü gördü. 24, 23, 22, 21'den alanlara geçmiş olsun. 20-40 lira şu an dolar seviyesi. Euro dolar 1.0840, 1.0580'den kadar geri çekilmesini bekliyorum. Euro serbest piyasada 24.80, 25'leri gördü. Şu an 22.55. Ekranlarda 21.40 gayet normal makaslar. Şimdi alınabilir, daha uygun ama operasyon henüz bitmedi. Alım için çok erken. Arkadaşlar doları düşürdüler. Bugün dolar %8 erimiş. Operasyondu, belliydi. Bağırıyordu ben operasyonum diye ve bundan sonra da son bir tur daha seçim ertelendiği için arkadaşlar bugünden itibaren 15 Mayıs 5 Haziran arası dikkat edin. Yine dolar gidecektir. Bir daha aşağı çekeceklerdir. Yaz aylarında turist geldiğinden ABD'de herhangi bir veri akışı bulunmadığından doların kendi dünyada küresel dengesinde 105 seviyesinin altında 90 seviyesine geri çekileceği için dolar gitmeyecek. Olay bu. Dolar gitmeyeceği için altın da gitmeyecek, gümüş de gitmeyecek. Hepsi kalacak. Yurt içindeki gündem seçim. Seçimi konuşmaya devam edeceğiz bu önümüzdeki iki haftada. Sterlin 24.60 serbest piyasada 26'lara dayanmıştı. Şu an 23.90 geçmiş olsun alanlara. Gram altın serbest piyasada 1515 lirayı gördü. Şu an 1350 lira. Gramında 165 lira düştü. Geçmiş olsun. Ekranlarda 1270 biliyorsunuz ben ABD varyantı gelen veriler kötü gelecek. 15 Haziran FED toplantısına kadar her şey kötü olacak. Altın ve gümüşü sevmezler Amerikalılar. Yaz aylarında hep geri çekerler. Ons altına dikkat edin, 2070 dolardan vurur demiştim. Vurdular, oyalıyorlar burada. Özellikle gümüş Şu an 23.87 dolara düştü. Ben düşer dediğimde arkadaşlar 26.200 dolardı. 3 dolarlık dev bir kayıp var gümüşte. Özellikle ons altında şu an 2008 dolarda tutunsa da ons altında tekrar ben 1850 dolara kadar bir geri çekilme beklediğimden gümüşü tekrar aşağı çekecektir. Ben bu rakamları bekleyip gümüşe girerim arkadaşlar. Çünkü benim yatırım portföyümde 1 numarada borsa, 2 numarada gümüş, 3 numarada gram altın, 4 numarada euro, 5 numarada dolar vardır. Dolar en sondur. Dolar asla ve asla yatırım tavsiyesi veya asla ve asla yatırım aracı değildir. Arkadaşlar Bitcoin 26.740 dolarda %1,5 düşüş var. Ben ta 30.000 dolarlarda arkadaşlar 22-24 bandına kadar geri çekilecek dedim. Buyurun çekildi. Az kaldı, daha da çekilecek. Borsa İstanbul seçimlerdeki tekrar belirsizlik. Arkadaşlar dolar niye gidiyordu? Ekranlarda giden bir şey yoktu. Merkez Bankası'nda, kamu bankalarında onca alınan bir düzine önlem vardı ama serbest piyasada niye gidiyordu? Seçim belirsizliği vardı. Belirsizlik bitti derken YSK Başkanımızın açıklamaları sonrası tekrar dolarda düşüş gördük ama yeniden yükselişler göreceğiz. Çünkü yeniden bir belirsizliğe gidiyoruz. Bu sefer ikinci turda ne olacak sorusu. Dediğim gibi benim şahsi beklentim Cumhurbaşkanımızın %55 sularında devam edeceği yönünde ve seçimi ikinci turda kazanacağı yönündedir. Ekonomi politikalarında da değişiklik beklemediğimden daha önce bahsettiğim rakamsal değerleri bekliyorum. Örneğin yıl sonunda doları 27.80, euroyu 30'lu seviyeler, sterlini 32'li seviyeler, gram altını 1680 lira, gram gümüşü 21-22 lira, Bitcoin'i 45 bin dolar bekliyorum. Borsa İstanbul'a da yatırım yapar mıyım? Buradan yaparım. Zamanı geldi dedim. Bugün tekrar güzel bir alım fırsatı verdi. Bakın 4900'e tırmanmıştı Cuma günü. Bugün yeniden belirsizlik oluşundan tekrar geri çekildi. Ben borsadaki geri çekilmelerin kalıcı olmayacağını düşünüyorum. Özellikle belirttiğim bu hisselere yatırım yapanlar orta ve uzun vadede 6800 puan beklentim var. 6800-7000 puan kazandıracaktır. Bunları tekrar beyan edeyim. 1 Aselsan, 2 Türk Hava Yolları, 3 Pegasus, 4 BİM, 5 Migros, 6 Koç Holding, 7 Yapı Kredi, 8 Akbank. Bu hisselere yatırım yapılabilir. Gayet uygun seviyelerde şu an orta ve uzun vadede tüm enstrümanlardan, tüm yatırım araçlarından fazla kazandıracaktır. Arkadaşlar bu hafta yurt dışında da Cuma günü ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell konuşacak. Ben daha önce de size onların hikayesini söylemiştim. Yaz aylarına geçerken piyasaları sakinleştirdiler. Ons altını falan Mart ayında hep rekor kırdırdılar. Aşağı çekiyorlar şimdi. Yani özellikle ons gümüş, gram gümüş yatırım yapmak isteyen orta ve uzun vade için en çok kazandıracak budur. Gramında 21-22 lira, onsunda 30 dolara bekliyoruz. Ve onsu 26,5 doları görmüşken şu an 23.87 arkadaşlar. Ciddi bir düşüş var ve ben ne demiştim size? Bakın 3-4 video öncesini rica ediyorum açın. Ons gümüşte 23.80'e kadar bir geri çekilme bekliyorum dedim. O gün tekrar bir yorum yaparım dedim. Arkadaşlar bugün geri çekildi. Şu an dediğim yerde.
Ben bu sefer ons gümüşte 21.80 dolara kadar bir geri çekilme bekliyorum. Bakın Amerika ne kadar sert düşürdü. 26,5 dolar, 26.500, 21.800. 4 dolarlık dev çöküş piyasalarda. Bu da gram gümüşü tabi seçimden sonra biz Fed'i bekliyoruz. Fed'e kadar bu düşüşler devam edecek 15 Haziran'a kadar. Seçim 15 Haziran'a kadar sonuçlanacağından, makaslar da düzeleceğinden daha uygun şekilde gram gümüşünüzü de gram altınızı da alabilirsiniz. Özellikle gram altının 1170 liraya düşmesini, gram gümüşü de 13.50 13.60'a kadar. Daha önce 14.45 demiştim. Gram gümüş şu an 14.87, daha da düşüşünü bekliyorum. Neden? Ons düşecek 21.80'e kadar dev bir çöküş bekliyorum. Borsa bana göre en çok kazandıracak yatırım enstrümanıdır bu para piyasaları içerisinde. Çünkü gerçekten güzel fırsatlar veriyor. Ve bir yükseldi mi bugün nasıl %6 düştü, devre kesiciler çalıştı. Tekrar bir kaybının bir bölümünü geri aldı %3,5 kadar. Tekrar düştü YSK'nın açıklamalarından sonra. Ülkede belirsizlik devam ediyor. Galyana gelmeyin. İkinci operasyon başarılı bir şekilde bugün sonuçlandı dolarda. Dolar gittiği için diğerleri de gidiyor ama serbest piyasada, kamu bankalarında giden bir şey yok. Tek amaç sizin paranızı soymak. Aradaki makastan bu insanlar kansız, şerefsiz, namussuz, haysiyetsiz adamlar. Kasıtlı şekilde dışarıdan algı operasyonları yaparak şu kazandı, bu kazandı, paranız battı ayağına size mal kitleyip sizi böyle bugün ortada bırakan insanlar. Bugün serbest piyasada dolar 20.40'a 19.90'da 50 kuruş. 24 liraya alıp getirip burada sattın kardeşim. Yani yazık olmadı mı sana? Ve ben bunun olacağını size söylemiştim. Ve umarım satmamışlardır pahalıdan da alan 22-23'ten dolar. Ben orta ve uzun vade içinde 27.80'e gördüğümden bekle demiştim kardeşim. Cuma günü Powell tekrar piyasaları sarsacaktır. Onslardaki beklediğim düşüşler devam edecektir. Ama makaslar maalesef yine seçime kadar baskılama süreci süreceğinden devam edecektir. Biz şimdi de 28 Mayıs'ı bekleyeceğiz. 28 Mayıs'a kadar olan hareketler manipülatif, spekülatif, spekülasyon oluşmuş rakamlardır. Bunlar gerçek rakamlar değildir. Altına 2000'de yazarlar, 4000'de yazarlar. Elden çıkarmadıktan sonra bir şey yaramaz. Dolara 25'te yazarlar. O kadar bir beklentim yok. Tekrar bir 24'e götüreceklerdir ama 28 Mayıs'a kadar gelmeyin tufana. Son kez bir daha uyarıyorum. Son operasyon, 3. operasyon. Dediğim gibi 15 Mayıs 3 özür dilerim 5 Haziran arası dikkat edin. Manipülatif hareketler devam edecek. Ama yaz aylarında dolar yine buralarda sabitlenecek. 20.30'da gram altın 1170'lerde seyredecek ABD vurduktan sonra. Çünkü gram altına tam düşüşler yansımadı. Ons altın henüz düşmedi. 2000 doların üstünde 1850 dolara kadar iddiam var. Geri çekilecek. Tıpkı gümüşte görüyorsunuz. Gümüş nasıl çekildi? Gümüşün gramı 18 liraydı. Şu an 14.87. 3,5 lira bir düşüş yaşadı. Onsu 26 dolarlardaydı. Şu an 23.87'de 21.80'e kadar ons altın düşeceğinden tekrar bir düşüş bekliyoruz. Gümüşü de alanlara geçmiş olsun piyasadan.
Cuma günü Powell vurmaya devam edecektir piyasaları. Her gelen veri arkadaşlar, bunu da önceki videolarımda söyledim. Piyasaları sarsmaya ABD'den gelen veriler devam edecek. ABD her zaman 2070 doları 11 yıldır gösterir ve düşürür. Siz spekülatif hareketlere kanmayın. Sabreden kazanacak demiştim. Sabreden kazanıyor. Sabreden yine süreç sonrası kazanacak. Bu fiyatlardan galyana gelmeyin. Elinde enstrümanları olan da orta ve uzun vade için almış olanlar da zarar etmiş olanlar da dahil beklesin sürecin tamamlanmasını orta ve uzun vadeyi. Benim bugünkü anlatacaklarım da bu kadar. Şahsınızı, ailenizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. İnşallah Cuma günü tekrar bir video atarım. Kalın sağlıcakla.